Bizim merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X'de tekrardan oynuyoruz. Şu an telefondan oynadığım için arkadaşlar böyle tabletten çekiyorum, o içeriği göremezsiniz. Birazdan tabletimde oynayacağım ama tabletimde insanlar görülmez. Daha telefonda yeni başladım dermişim. Onda siz ilerse vermişim. Hemen size kostümlerimi gösterirmişim. Ben şuraya tıklayamazmışım. Şöyle ilkine dönüşelim. Yap boy. iki. Hop şuradan üçe basamıyorum. Bu en iyisi. Hop üç. Çok güzel. Bütün kostümlerimi gösterdim. Gördüğünüz gibi siz de beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Lan. Lan. Şuraya basamıyorum. Evet burada. Neydi neydi? Ayar. Evet ismim gördüğünüz gibi Kral. Hesabı tabii ki de kaydetmedim. Burada gördüğünüz gibi şeyim yazıyor. Ee, oyun numarası. Yani eklemek için bunu da yazmanız lazım. yetmiş bin sekiz yüz doksan dokuz. Neyse arkadaşlar, hesabı size böyle bir gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve